Herkese merhaba. Ben Özgür Çetin. Bugün enteresan bir konu hakkında bir video ile karşınızdayım. Cep telefonunuz var veya fotoğraf makineniz var. Buradaki örnekte bir fotoğraf makinesini göstereceğim. Adaptörünü ya da şarj cihazını kaybettiniz. Ne yapacaksınız? Nasıl şarj edeceksiniz? Acilen şarj etmeniz lazım. İşte hayat kurtaran bir çözüm. U S B bir kablo yardımı ile cep telefonu pilini ya da ee, fotoğraf makinesinin pilini şarj cihazı olmadan, yani şarj, orijinal şarj cihazı olmadan nasıl şarj ederiz? Şimdi onu göstereceğim. Şimdi burada bir te-, fotoğraf makinemiz var. Bu benim kız kardeşimin fotoğraf makinesi ve gerçekten de, e, adaptörünü kaybetmiş. Yani pil, pilini şarj edecek olan adaptörünü, şarj cihazını kaybetmiş. E, Canon'un Ixus yüz otuz modeli. Hemen pilini göstereyim ben size. Bu tarz telefonlar, şey, cihazlarda genelde zaten bu tarz bir pil oluyor. Telefonlar için belki çok şart değil bu anlatacağım çözüm ama bir e, fotoğraf makineniz var. Şarj cihazını kaybettiyseniz işte çok dikkatli dinlemenizi öneriyorum. Pilimiz burada. Şu an ben şarj ettim bunu bu arada, bilginiz olsun. Ne gerekiyor? Bir tane micro U S B kablosu. Standart bir micro U S B kablosu. Bu cep telefonlarında kullanılan standart şarj kablosu. Bu kabloyu keseceğiz. Kesiyoruz böyle kıt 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 diye. Ben şimdi bunu kes, kesmeyeceğim. Cem Yılmaz'ın dediği gibi burada hazır kesilmişi var diyerek. Evet, işte burada hazır kesilmişi var. Kesmiştim daha önce ben sizler için. Standart bir micro U S B kablosu. Şimdi bir micro U S B kablosunu kestiğimiz zaman içinde dört tane, bakın dört tane kablo görünüyor. Bu renkler beyaz, yeşil, buradaki kabloları söylüyorum. Kırmızı, e, ve siyah. E, bu yeşil ve beyaz değişebilir. Bazı, e, U S B kablolarda farklı renklerde çıkabiliyor. Bizim ihtiyacımız olan ise şu kırmızı ve siyah kablo bize ihtiyacımız var. Bunlara ihtiyacımız yok. Bunu böyle benim yaptığım gibi tutabilirsiniz. Ne yapıyoruz? Aslında olayın mantığı çok basit. Bu kırmızı ve siyah kabloyu, e, pilimizin bütün, bütün pillerde bu standarttır bu arada. üç tane yuva vardır göreceğiniz. Bu yuvalardan bir tanesi artı, bir tanesi eksi, bir tanesi de nötrdür. Hemen şöyle yakın çekim yapalım, gösterelim. Evet, görüyorsunuz bu yuvaları. Zaten bu artı eksiler de yazıyor bakın. Eksi, şey burada artı ve eksi var yanında. Ortadaki yuvada şuradan göstereyim. Ortadaki yuvamızda, e, nötr. Bizim ihtiyacımız olan artının ve eksinin hangisi olduğunu bil-, bilmemiz. Genelde de bunların üzerinde yazıyor. Sonra kırmızı olan kabloyu artının üzerinde tutmamız gerekiyor bir şekilde. E, siyah olan kabloyu da eksinin üzerinde tutturmamız gerekiyor. Bunu YouTube'da ben birkaç tane video gördüm. E, böyle geniş para bantları vardır. Onunla tutturuyorlar. Öyle bir yöntem de uygulayabilirsiniz. Ya da farklı bir çözüm de üretebilirsiniz ama bunun böyle durması lazım sabit bir şekilde ve temas ediyor olması lazım. Bu çok önemli. Daha sonra bu kalan öbür U S B'nin diğer ucunu da Şuradaki bunun gibi bir e, adaptöre bağlayıp elektrikten güç almamız gerekiyor. Bunu bilgisayarda yaparsınız ama bilgisayarda her zaman olmayabiliyor. Yani e, sürdürülebilir sürekli bir şekilde beş volt verebilen bir cihaza ihtiyacımız var. Bunu mutlaka bence adaptörle kullanmanızı öneriyorum. Yaklaşık bir, bir buçuk saat bu şekilde bunu tutup da tutamazsınız gerçi, elinizde de bir şekilde iliştirmeniz lazım. İliştirdiğiniz zaman bu cihaz şarj oluyor. Ben denedim, yaptım bunu. Gerçekten de bunun şarjı yok şu anda. Şarj cihazı yok. Ee, şarj cihazı olma, şarj cihazı olmadığı için böyle bir çözüm ürettim ben. Şimdi gözünüzün önünde de açayım. Şu an çalışıyor, görüyorsunuz. Hatta şöyle yapayım. Pilini de görebiliyorsunuz şu anda. Ben başarılı bir şekilde kullandım. Ama bu yöntem böyle her zaman kullanabileceğiniz bir yöntem değil. Yani sürekli olarak böyle şarj edemezsiniz. Çünkü pilin kablonun değdi değmedi, kullandınız kullanmadınız, işte tutturabildiniz vesaire. Hani düşer müşer bir şey olur. O yüzden benim önerim işte Deal Extreme, Ali, AliExpress gibi yerlerden bir tane yan sanayide olsa veya orijinal de alabilirsiniz. Orijinal bir e, şarj adaptörü, şarj cihazı vesaire alarak da bu, bu tarz ürünleri şarj etmenizi öneririm. Ama acil bir durumda kaldınız, şarj etmeniz lazım. Adaptör yok, işte şeyi yok, makinesi yok. Çünkü bunlar özel, kendileri özel makineleri gerekiyor. Ondan bulamadınız. Mutlaka mutlaka kullanın. Önerebileceğim de bir yöntem. İşinize yarayacağını umuyorum. Bu videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı bir incelemede karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın.